Medyatik Boyacı Haber kanalı sunar. İşimize Bismillahirrahmanirrahim dedik. Başladık. Ve bahçeden başladık kazmaya. Yukarılardan da sesler geliyor. Yavaş yavaş yukarıya doğru çıkacağız. Toprağımızı oradan toplayıp buraya atıyoruz. Burada teraslayacağız bu toprağı. Buraya da beton dökeceğiz. Evet, şimdi yavaş yavaş devam ediyoruz. Yukarıya doğru. Evet, bu şekilde gidiyoruz. Peteğimizi söktürdük. Ustamızın çok acil işi vardı. Kombiyi sonra sökeyim dedi. Biz de okey dedik. Durum vaziyet budur. Şimdi yavaş yavaş bu acayip balyoz seslerinin, gürültülerinin olduğu yere doğru devam ediyoruz. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Evet. Evet. Görüldüğü üzere ustalar duvarı indirmişler. Maşallahlar var. Şenol Usta, bir dakika dur, su iç biraz gel. Maşallah canavar gibi. Hızlı ekibin hızlı ustaları bugün Medyatik Boyacı'da çalışıyorlar. Adamlara duvar dayanmıyor. Evet. Kablolarda sıkıntı var mı? Al.
Elektrik kestik, elektrik kestik.
Elektrik mi kesin? Ben de diyorum niye elektrik çalışmıyor?
Elektrik kestim ben.
Evet.
Saatli çıkar.
Şenol Usta yakala.
Yakala. Ha. Aç elini.
Hop.
Hızlı. Şu an.
Evet, Medyatik Boyacı haberler. Görüldüğü üzere ustalara su molası, çay molası, yemek molası devam ediyoruz Allah'ın izniyle.